Finlandiya uzun yıllar İsveç İmparatorluğu'nun bir parçası olmuştu. Napolyon Savaşları sırasında 1809 yılında Finlandiya Rus işgaline uğradı ve 6 Aralık 1917'ye kadar Rus Çarlığı'nın bir parçası oldu. 1917'de Rusya'da devrim yaşanıyordu. Bu sayede çoğu ülke bağımsız olmuştu. Tıpkı Rusya gibi Finlandiya'da da komünistler 27 Ocak 1918'de iç savaş başlattı. Fakat Rusya'dakinin aksine devasa bir Alman desteği olunca iç savaş 15 Mayıs'ta hızlıca sona erdi. Bu nedenlerle ülkede önemli bir Alman sempatisi vardı. Fakat Birinci Dünya Savaşı bitince Finlandiya tek başına kaldı. Sovyetler Fin sınırından endişe etmekteydi. Çünkü komşusu olan Finler şiddetli bir anti-Sovyet politika izliyordu. Koyu bir anti-komünizme dayalı olan bu devlet dış siyasetinde de SSCB'ye açık bir şekilde saldırgan tutum izlemiştir.
Ayıp değil mi lan? Şşş! Oğlum ayıp değil mi lan?
Özellikle Finlandiya Sovyet sınırı içindeki Karelya bölgesini topraklarına katmak ve Baltıklardan Urallara kadar uzanan büyük bir Finlandiya kurmak istediğini hiçbir zaman saklamamıştı. O kadar ki Sovyet Dışişleri Bakanı Litvinov Moskova'daki Fin elçisine şunu demişti: Hiçbir ülkede basın Finlandiya'daki kadar sistemli bir düşmanlık kampanyası yürütmüyor. Hiçbir ülkede Sovyetler Birliği'ne saldırı ve topraklarının ilhakı için Finlandiya'daki kadar açık bir propaganda yapılmıyor demişti. Sovyetlerdeki en büyük şehirlerden olan Leningrad'ın Fin sınırına çok yakın olması da korkutuyordu. Stalin Leningrad yakınındaki Karjala'yı istiyordu. Karşılığında Finlandiya Rus sınırının orta kesimlerinden 3500 kilometrelik bir araziyi teklif etmekteydi. Stalin'in vereceği topraklar alacağından fazlaydı. Umarım sırf bu yüzden Finlerin karlı olacağını sanmıyorsunuzdur. Çünkü istenen Karjala bölgesinde hem önemli bir nüfus vardı hem de Finlandiya'nın sanayide en gelişmiş ikinci bölgesiydi. Finler de doğal olarak reddetti. Stalin bu toprakları savaşla almalıydı ama elinde geçerli bir sebep yoktu. Bu yüzden tıpkı Japonların Çinlilere yaptığı gibi sınırdaki askerlere saldırı olduğunu söyledi ve bunu bahane ederek 1939'da orduları savaş ilan etmeksizin Finlandiya sınırına saldırdı. Finler Rusları savaş öncesinde başarıyla oyalamışlardı. Bu sürede Mareşal Mannerheim kendi adını verdiği 150 kilometrelik bir savunma hattı inşa ettirmişti. Ruslar saldırmaya ilk olarak alt cepheden başladı. 7 gün süren çatışmaları Sovyetler kazandı ve Fin askerleri fazla kayıp vermeden düzenli bir şekilde hatta çekildi.
Ruslar ise onları kovaladı ve hemen hücuma geçti. Fakat bu bölge bataklıklar, nehirler, göller ve karlarla kaplıydı. Üstüne bir de savunma hattı olunca Sovyetler ilerleme olmadan yüzlerce tank ve asker kaybetti. Fakat kuzey ve güney cephesi böyle değildi. Sovyetler kuzeyden ve doğudan hücuma kalkıp Fin ordusunu kuşatmayı planlamıştı. Doğu tarafında Ruslar göl kenarında başarılı bir ilerleme kaydettiyse de geri itildiler. Fakat tam o sırada orta cephede Finler devasa bir bozguna uğradı ve düzensizce geri çekildiler. Ruslar Fin içlerine ilerlerken Finler iyi kamufle olmuş askerleriyle gerilla savaşı başlatınca Ruslar çok kayıp vererek geri çekildi. Stalin cephenin komutanı Dukanov'u alıp yerine Chuikov'u getirdi. Kuzeyde ise Sovyet saldırıları başarılı olmuş ve Finler hem Salla hem de Petsamo'dan itilmişti. Ardından Norveç ve İsveç gönüllüleriyle Salla'ya doğru başlatılan karşı taarruz %100 olmasa da başarılı olmuş ve Ruslar Salla yakınlarına kadar itilmişti. Sovyetler belli etmese de artık barış yapmak istiyordu. Barış masasında daha güçlü oturmak için alttaki cepheden son bir taarruz başlattılar. Bombardıman uçakları Mannerheim hattını yerle bir edince ikinci Sovyet atağı başarılı oldu ve hat geçildi. Finler hızlıca yeni bir savunma hattı kursa da pek işe yaramıyordu. Tam o sırada Rus ordusunun eline harika bir fırsat geçti. Körfez soğuktan buz tutmuştu. Ve Ruslar da buzların üstünden tanklarını ve askerlerini geçirip Viipuri kentine çıkartma yaptı. Şehir Finlandiya'nın en önemli kentlerinden biriydi. Tam Kızıl Ordu şehri düşürecekken Stalin onları umursamadan Moskova Barış Antlaşması'nı imzaladı. Savaş sonunda Finler sadece 25 bin asker, 1000 sivil, 20 tank ve 60 uçak kaybederken Ruslar 130 bin asker, 3,5 bin tank ve yaklaşık 500 uçak kaybetmişti. Savaş sonunda sınırlar ise gördüğünüz gibi belirlenmişti. Almanlar Avrupa'yı fethettikten sonra Ruslara saldırınca Finler de kayıp edilen toprakları almak için savaşa girmiş ve önemli bir rol oynamıştı. Fakat Almanlar savaşı kaybetmeye başlayınca 1944'te taraf değiştirmiş ve Ruslara tazminat ödemişti. Videoyu sonuna kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Kauan on kärsitty ryssien valtaa, Suomen kansan vapautta suojellessa. Ylös pojat Pohjanmaan, urhot Kallin Karjalan, jäämit ja Savon miehet rintamahan. Ylös pojat Pohjanmaan, urhot Kallin.